Yemek yaparım, çay yaparım. Bu işte, buraya yemek atarım, şu masana yaparım. Şiddet alırım, şu doldurarım, böcek alırım. Fırına yumurta atarım, böcekleri öldürerim. Şu doldurarım.
Ne zaman yapacaksın bunları? Biz yaşlandığımız zaman mı?
Büyük, büyükten.
Sen büyüyeceksin, biz yaşlandığımız zaman bize bakmak için mi yapacaksın?
Evet.
Annem.
Hepsini yapacağım.
Aşkım, teşekkür ederiz.
Tamam. Babana da ilaç vereceğim, sana da vereceğim.
Ay canım oğlum benim. Maşallah sana.
Bunları yıkayacağım. Çay atacağım. Ağaçta arayacağım.
Başka ne yapacaksın?
Bir de yumurtamı alacağım. Yağ arayacağım. Zeytin arayacağım. Yeşil arayacağım. Ekmek alacağım akşam.
Başka?
Şunu tuş alacağım bir tane. Da yiyeceğim.
Yani kısacası sen anneyle baba yaşlandığı zaman bize güzelce bakacaksın, öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim annem.
Babanın şarjını dolduracağım. Tadını yapıyor. Baksana.
Evet.
Işıltıyor. Bardak yıkarım.